Maalesef bugün anlatacağım olay büyük bir skandal, büyük bir ayıp, büyük bir rezilliktir. Olay Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde yaşanıyor. otuz bir Ekim'de Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün şoförü ile ilgili polis bir operasyon yapıyor. Evinde dört bin üç yüz adet, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde beş bin adet uyuşturucu hap ele geçiriliyor. Yanlış duymadınız değerli milletvekilleri. Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün müdürlüğünün binasında tam tamına beş bin adet uyuşturucu hap ele geçiriliyor. Hatta daha büyük bir skandalı söyleyeyim. Devletin resmi plakalı aracıyla polis kontrolüne yakalanmasın diye sevkiyatla devletin resmi plakalı aracıyla yapılıyor. Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü adeta uyuşturucunun lojistik merkezi olmuş durumda. Uyuşturucu haplar devletin kurumunda saklanıyor ve sevk ediliyor. Değerli milletvekilleri, başka iddialar da var. Lütfen elinizi vicdanınıza koyarak bu iddiaları bir dinleyin. otuz Ekim'de operasyon yapılıyor. Önceden bu işin yapıldığı iddiası var. otuz Ekim'de yakalanıyor ama bunun yıllara, yıllara göre daha da yapıldığı söyleniyor. Tekrar söylüyorum, uyuşturucu haplar devletin kurumunda zulalanıyor ve satılıyor. otuz Ekim tarihinden önce poşetler içerisinde devletin kurumundan mallar çıkarılıyor. Bu kadar da değil. Eylül ayında bu araç bir hafta boyunca Malatya'da kayboluyor. Sağlık İl Müdürlüğü'ne görevlendirildiği söyleniyor. Bunun da naylon olduğu Sağlık İl Müdürlüğü'nde gözükmediği gözüküyor. Burada sorulması gereken bazı sorular var. Bu uyuşturucu işi ne zamandan beri devam ediyor? Bu uyuşturucu kime satılıyor? Kimler tarafından satılıyor? Ve bu uyuşturucu işinin içerisinde hangi bürokratlar, kimler var, bunun cevaplandırılması gerekiyor. otuz Ekim'de ortaya çıkıyor bu olay. Ortaya çıktıktan sonra personel çalışmaya devam ediyor. Bir hafta sonra açığa alınıyor. Bugün biz gündeme getirmezsek kamuoyunun bilgisi olmayacak. Bu bakanlığın görevi ne? Bakın kanundan okuyorum. Diyor ki bakanlık, kanun madde yedi, ildeki çocuk ve gençleri uçucu ve uyuşturucu madde gibi zararlı alışkanlıklara maruz kalmasını önlemek. Yani burada tuz kokmuş tuz. Yavrularımızı korumakla, onları sahip, onlara sahip çıkmakla görevli il müdürlüğünde uyuşturucu ticareti yapılıyor. Yanlış duymadınız. Çocuklarımızı korumakla, yetim, öksüz çocuklarımıza sahip çıkması gereken kurumda maalesef uyuşturucu ticareti yapılıyor. Normal bir ülkede olsa, normal bir ülkede olsa yerin yerinden oynaması lazım. Sen daha utanmadan terörist, Allah teröristine belasını versin. Teröriste suçlayan da Allah belasını versin. Utanmaz adam. Utanmaz adam. Uyuşturucuda utanmıyorsan laf atıyorsun utanmadan. Yüzün de kızarmıyor senin. Utanmaz adam.
Diyorum ki Aile Bakanlığı'nda çocukların bulunduğu yerden uyuşturucu satıyor, terörist diyor. Allah teröristin de belasını versin, suçlayanların da belasını versin. Sana söylüyorum. Siyasi parti, değerli arkadaşlar, normal bir ülke olsa yer yerinden oynar. Bakanı istifa eder, insan utanır. Maalesef bırakın utan, bırakın istifa etmeyi, bu ülkede arı ve utanma duygusunu yok ettiniz. Diyorum ki Aile Bakanlığı'nda uyuşturucu satılıyor diyorum, laf atıyorsun bana utanmadan. Ne oluyor? Tıs çıkmıyor. Bakın suçüstü yapılıyor, tıs çıkmıyor arkadaşlar. Ne yapılması lazım? Bakanın hesap vermesi lazım. Kurumun hesap vermesi lazım. Ne zaman ortaya çıkıyor? Veli Ağbaba, Cumhuriyet Halk Partisi konuşunca ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar.